Artık dünyada kapitalizm ve sosyalizm bloklarının karşısına bir İslam bloku çıktı. Zaten dünyanın korktuğu buydu. Bütün tedbirleri, İngiliz'in bütün fitneleri, tedbirleri bunu önlemek içindi. Ama takdiri huda kuvve-i bazu ile dönmez. Bir şem'a ki Mevla yaka, üflemekle sönmez. Bugün Türkiye'de olan bu. İki taraftan bütün küfür alemi baskı altına alınıyor. Rusya, sosyalizm, e, Turan devletlerinin ordularıyla sıkıştırılacaktır. Kapitalizm, İslam devletlerinin ordularıyla. Türkiye hem İslam hem Türk. Bu özelliğe sahip dünya yüzünde stratejik itibariyle, halihazırdaki vaziyeti itibariyle Türkiye'den başka bir şey yok. Onun için çok mühim şeyler cereyan ediyor. Çok mühim hadiseler cereyan ediyor. Durup dururken, durup dururken ne kahramanlar ortaya çıkar, ne e, tarih değişir. Tarihin değişme günü geldi ve kahramanlar ortaya çıkacaktır. İşte bunlardan bir tanesi de, bu kahramanlardan bir tanesi de Mehdi ünvanı ile Hazreti Peygamber'in ümmetine müjdelediği zattır. Bu hakimiyet devresinden sonra gelecek olan insandır. Risale-i Nur bunun kitabını yazmış veya bu kitap Mehdiyet kitabıdır. Başka türlü ifadesiyle. Bunu bilmeyen Mehdi meselesini bilmez.